Yok bundan yok da neyle şey edecekler. Ben bunun olduğunu hiç bilmiyorum.
Şey, bu aletin olduğundan mı haberin yok?
Ondan haberim yoktu.
E sen almışsındır bunu. dört su bardağı, üç su bardağı, tamam. Hadi bakalım. Şimdi içli köftenin önce hamurunu hazırlayacağız. dört bardak ince bulgur ekliyoruz. üç, dört, üç bardak da sıcak su koyacağız. Şuradan suyu ıslattık, ısıttık, ıslattık. Ay, çocuklar uyanmadan çekelim diye. Acele acele. iki, üç.
Yeter Serpil, çok olur. Sulu olur kuzum.
Daha şurası kuru kaldı anne. Dur, karıştıralım. Yok ancak anne baksana çekti suyunu. Buna haşlanmış patates koyacağız. Patatesi de haşladık. Normalde ben içli köfteye koymuyorum. İrmik koyuyorum. Buna patates konuyor. Biraz farklı hamuru. Tamam, bu burada yumuşasın. Şişsin. Patatesleri ezelim. Anneciğim kaç tane patates koyduydun buna?
Üç tane patates koydum.
Üç patates koydum. Tamam. Bunu da ezelim. Tabii patates de hani şey dağılmasını engelliyor ya.
Hı hı. Sonra un koyacağız iki su bardağı. Bir yemek kaşığı biber salçası, iki tatlı kaşığı kadar da tuz koyacağız içine. O kadar.
Tamam, aynen o şekilde.
Süt de mi konuyor?
Yo yo.
Yok yok, konmayacak. Her şey. Annem püre sandı bunu. Püre yapacağız sandın. Değil mi? Püre mi sandın?
Yok.
Patates püresi.
Püre değil. Yok şunda şu benim var. Yok bundan yok da neyle şey edecekler. Ben bunun olduğunu hiç bilmiyorum.
Şey, bu aletin olduğundan mı haberin yoktu?
Ondan haberim yoktu.
E sen almışsındır bunu.
Ben aldım, kim alacak?
Tabii tabii sen almışsındır da.
Ama düşünüyordum herkesin var da benim yok diyordum.
Ay anne ya vallahi benim de yok bundan, biliyor musun? Ben de alayım bari.
Vallahi haberim yoktu. Almışsındır da unutmuşsun.
Onu da Lütfiye gördü biraz önce. Ben de yine belki fark etmezdim anne de. Tamam, bu da hazır patatesimiz. Şimdi bulgurumuz soğusun.
Tamam. Hı hı.
Ay anne çok güldürdüm vallahi.
Süslü bardak.
Güzel.
Babaannenin bardağını görsünler.
Ay, senin zaten mutfağını biraz önce şey, e, dünkü çekimde gösterdik, çektik. Dedim annemin bardakları falan. Annemin süslü süslü böyle güzel bardakları var. İki su bardağı un koyacağız. Bir tane daha alayım.
Biber salçası konuluyor sadece ama bizim biber salçamız çok acı olduğu için domates salçasıyla karıştıracağız biraz.
Babaannen, babaannen acıyı çok sevdiği için acı almış o. O yüzden ondan az koyalım.
Çok güzel tadı. Hatta kahvaltıda böyle ekmeğin üstüne falan sürüp yemelik tam.
Aa, cevizle şey yapalım yarına. Azıcık koyuyorum ben. Asya yiyemez.
Az koy da Asya yiyemez çünkü.
Bundan domates salçasından bir kaşık koyayım o zaman
E
Hı hı.
ben.
bir daha koy.
Bir daha koyayım. Annem tuzu attık mı?
Tuzunu az
Tuz
Tuz atmadık.
atın, tatlı tuzlu çünkü.
atmadık.
Ona göre ayarlayın sen.
İki tane atalım anne şöyle.
Tamam.
Yeter.
Yeter yeter. Hı hı.
Bu patatesimizi de ekliyoruz. Şimdi yoğurmaya devam edeceğiz. Annemin de bu bakır e, kurabiye yoğurduğun kaptı yani. Bunda hep kurabiye yapardın sen.
Evet. Başka bir şey de yapmazdım, hep bunu da yapardım.
Evet. O da o kadar güzel bir kurabiye olurdu ki ben yemeğe doyamazdım.
Evet.
Ama yıllardır yapmıyorsun anne.
Yap, yapamıyorum ki, aynısını yapamıyorum artık.
Hayır, tarifini söylüyorsun. Canan yengem mesela geldiğinde yapmıştı. O lezzette de olmuyor.
Çınar da sevmedi onu.
İşte senin o el lezzetin var ya. Öyle olacak.
Yaşlanınca el lezzetine kalmadı ki.
Yok şimdi yapacak gücün yok anne zaten de.
Yapacak gücüm de yok.
Evet. Şimdi yoğuracağım.
Bu da Filiz'in salçası.
Köftemizin hamuru hazır. Kıvamı çok güzel oldu. Aslında normal e, içli köfteye de patates koyanlar var. Haşlanmış patatesler. Belki bir dahaki sefere ben de böyle yapabilirim ya. Gayet yumuşak güzel oldu Lütfiye. Sanki geçen seferkinden daha mı güzel oldu hamuru bilmiyorum da.
Ben ama çok iyi yoğuramıyorum. Sen güzel yoğuruyorsun ya, bence ondan dolayı da.
Ha, geçen sefer sen yoğurmuştun, doğru.
Tabii tabii ben yapmıştım.
Ben Asya'yla Asya'yla ilgileniyordum ya ben o zaman, doğru.
Ben çok yoğurmasını beceremiyorum. Hı hı. Ondan dolayı o.
Şimdi hamurumuz dinlenecek. Bunu yemekten işte bir saat önce falan yapıp fırına süreceğiz.
Anne tepsiyi acaba biz onu yaysak da hazır beklese yemeden bir saat önce mi pişirsek?
Kurur. Kurur anneciğim ya üstü.
Ha.
Hı hı. Bunda dursun. Üstünü streçle kaplayalım. Daha çünkü erken olduğu için ben bir aşağıya inip geleyim. Lütfiye de bulaşıkları hallediyor.
<laughs> Bir yandan bulaşıklar.
İmece usulü.
O şey kıymalı iç içli köftenin.
Öbürü ne?
Orada da pirpirim pişiriyoruz.
He, semizotu.
Semizotu.
Çok severim.
Muzaffer de yeni kahveden geldi. Muzaffer'in tabii e, bütün arkadaşları, çevresi Hasanoğlan'da. O kadar özlüyor ki o yüzden. Hasanoğlan'daki arkadaşlıklarını şimdi kahveye gitmişti o yeni geldi. Bol bol özlem gider Muzaffer arkadaşlarınla.
Evet.
Tabii çoğu şey de il dışında, başka şehirlerde ama tatil olduğu için şimdi onlar da geliyorlardır. Onlarla buluşuyor. Tamam, bu hazır hamurumuz. Hamurumuz güzel oldu gerçekten Lütfiye.
İçli köftemizin dış harcı soğudu. Bunu ikiye bölüyoruz. Yarısını alta, yarısını üste koyacağız. İlk önce tabii koymadan önce biraz sıvı yağ gezdirip şöyle yağlayalım tabanını. Yapışmasın harcımız. Ben geçen sefer yağlamayı unutmuşum. Çok yapıştı, zor çıkardık. Tamam. Şimdi bu harcı alta koyacağım. Hamur da çok güzel olmuş. Kıvamı şahane. Hatta annemin dediği gibi içli köfteyi yaparken de patates koyabilir gerçekten. Tamam, bunu tepsimize güzelce eşit bir şekilde yayacağız şimdi. Annemle Asya da içeride oyun oynuyorlar. Görevi ben devraldım. Ama bu tepsi birazcık inceymiş tabii. Bizim evdeki tepsiler daha kalın oluyordu. Şöyle çevireyim bu tarafa doğru şöyle yayalım.
Ben unutmuştum. Babam söyledi, elini biraz ıslatarak yayarsan daha kolay yayılır dedi.
Baban da artık mutfak konusunda biraz deneyim kazandı ya.
Gerçekten de. Evet evet, vallahi hiç aklıma gelmemişti. Geçen sefer elimi ıslatarak yapmıştım bak. Kolayca yayılıyor tabii bu şekilde.
Kıymamıza da biraz salça koydum ben de. Salçayı unutmuşuz annem buna.
Evet evet.
Ay pestilin tadı bir güzel olmuş. Asya var ya böyle ucundan.
Ciddi misin?
Biraz daha mı yapsak diyorum babana.
Aa, yapalım vallahi. Asya eğer sevdiyse yapalım. Tüm kış yenecek o çünkü. E, orada e, bazı yerleri pestilin böyle aralar niye boşluk boşluk şekilde?
Kızım rüzgardan dolayı hep uçtu.
Ha, ondan dolayı öyle oldu.
Ama bir günde olacak neredeyse ya.
E yarın yine yapalım.
İşte duruma göre bakalım da. Biraz daha.
Hava durumuna bir bakalım olmazsa.
Yağmur yağacak diye korktum.
Hı hı.
Neyse ama hava kapalı.
Bence tamam.
Tamam. Şey yapacak mı? Kıymalı içi. Dökeyim mi?
Dök dök. Sen dök, ben elimle yayayım.
Sen yay. Bu da yarım kilo kadardı. Yarım kilodan fazla mıydı Muzaffer kıyma?
Yarım kilo kıyma.
Heh.
Geçen sefer az yapmıştık. Yani çok geliyor gibi düşünmüştük ama bol bol yapılması daha güzel oluyor. İçinde kayboluyor.
Kıyma az olmuştu değil mi geçen sefer?
Evet.
Ama o denemelikti ya annem. Şunu eline sıyır bari.
Tamam. Bakalım babaannem beğenecek mi? Babaannem içli köfteyi çok sever. Bunu yapacağız deyince çok mutlu oldum.
Hı hı. Yan işi bitti herhalde değil mi? Kaldırayım.
Bitti bitti yani işi bitti. Tepsinin altını yağladım da. Ay, pestil güzel oldu demek. Çok mutlu oldum. <clears throat>
Asya beğendi kızım. <clears throat>
Hani ne güzel organik biz alıyoruz ya pestil. Hazır.
Ha, siz hazır pakette alıyordunuz. Evet. Bir de bunun üstüne geçen seferki gibi mi yapalım? Streçin arasında açıp da koyunca da kolay oluyormuş ama.
Valla benim için o diğeri çok kolaydı. Sen bilirsin.
Tamam.
Sen açarım dersen sen aç. Ben çünkü çok uzun süredir açmadığım için zorlanabilirim.
Şimdi Asya durmazsa ikimiz birden olmasa. Bir dene bakalım. Parça parça üstüne koy bakalım. Geçen sefer parça parça e, alıp koymuştuk üzerine. O şekilde de oldu. Ama streçle daha kolay oluyormuş. İstersen öyle yapalım.
Deneyelim bakalım. Ben de bu streci hiç açamıyorum.
Kapatırken.
Ay elimden.
Kapatırken dikkatli kapatacaksın annem onu. <laughs> Şöyle yapalım. Bu da tam sanki streçin eni onun üstüne gelecek gibi. Değil mi?
Yani evet.
Şöyle alalım şunu.
Ne yapacağız şimdi?
Şu ortasına koyacaksın hamuru.
Hepsini mi koyacağız?
Hı hı. Ya da yarısını mı koysan? Yarısını bir koy yapalım olmazsa. Yarısına kadar.
Bence hepsini koyalım dediğin gibi. Şöyle geniş olarak açılsın, direkt yerleştirin öyle yapalım.
Tamam, hepsini koy. Şuraya da koy. Üst üste koyma. Ha.
Hı hı.
Evet.
Şöyle bir suya batırayım da yapıştı iyice.
Evet. Şunu biraz yay yine e, kenarlara da anneciğim.
Tamam.
Ha, bastır elinle. Böyle daha kolay olacak gibi. Eğer açılırsa tam.
Bakalım artık.
Tepsinin üstüne bastırdığınız zaman dediğiniz doğru. Kıymalar farklı yollara, yerlere gidecek.
<laughs> Evet.
Streç de bitmiş. <laughs> Neyse şöyle.
Herhalde bu kadar da tam olacak gibi değil mi?
Tabii tabii aynen. Sanki ama streç heh, biraz eksik geldi gibi oldu. Şunu da al annem oraya.
Evet.
Bu şekilde incelteceğiz. Tepsinin birazcık daha şöyle elini şekilde yapalım. Daha ölçeyim de. Ha, elimize de hafifçe şuradan yayabiliriz.
Çok iyi oldu böyle bu şekilde.
Evet. Tabii tepsinin eli birazcık daha şey olduysa
Şu yere düşürmüştüm. Şunu alayım.
şurasını elimle uzatayım.
Fırını açalım mı şimdi? Isınsın.
Tepsinin altını yağladın değil mi?
Yağladım yağladım.
Ben tabii ha, dur, pardon, şöyle yapacağız. Dur. Şöyle alalım ki birbirine yapışmasın. Bence.
Asya'dan mı ses geliyor, odadan mı?
Asya'da.
Öyle mi? <laughs>
Benim de telefon var ya, unuttum.
Şimdi üstünü güzelce kapattık. Bol tereyağı ekleyeceğim ki lezzet versin.
İçine de yağ koymuştum ben, sıvı yağ biraz da.
Olsun, şimdi böyle bol tereyağı güzel lezzet verir.
Evet. Ben de bulaşıkları yıkıyorum bir taraftan.
Tamam. Bunu şimdi fırına sürmesi kaldı.
Tenceremizi. Süreyim mi ben?
Olur.
Çalıştırdık ya.
Elim temizse.
Tamam, ellerimi yıkıyorum hemen. Ben onu fırına sürelim.
Çıkınca yanında limonla beraber artık.
Sen limonlu çok seviyorsun, evet.
Heh, evet, limonu çok seviyorum.
Ben o kadar limonu çok tercih etmiyorum da bu şekilde fırına sürüyoruz bakalım. Tamam. Bulaşık makinesini de çalıştıralım bari. Makine de dolmuş. Şu bitti, bunu atalım. Şu kaşığı da makineye atalım. Şu bıçağı da atalım.
Burada bir tane daha birkaç bir şey var.
Ha, onları da makineye koyalım da çalıştıralım onu.
Koyacak mısın?
Evet evet. Köftemiz pişti. Tepside içli köfte. Şimdi dilimleyeceğiz. Sıcak hala. Yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Yanına da ayran. Semizotumuz da var. Kavun kestik. Bize afiyet olsun. Çıkarayım bakalım nasıl çıkacak. Ay, sıcak ya. Evet, dilim şeklinde çıktı. Bu şekilde. Arası da ayrılıyor yani. Tabii geçen seferki bizim tepsi daha büyük olduğu için Lütfiye daha ince olmuştu bu.
Evet, bu kalın olmuş.
Biraz kalın oldu, evet. İnşallah tadı güzeldir. Ben limon da getirelim. Şöyle. Hı.
Ben söylerim. Ben söylerim.
Görünüşü iyi. <laughs> İnşallah bakalım tadı da güzeldir. Evet, bize afiyet olsun. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla sizlerle olmak üzere. Hoşça kalın.